Telefon çalıyor.
Dört. Acil durum. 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 Acil durum.
Ne oldu Ryder?
Ee, bu seferki görevimiz bütün hayvanlar yaralanmış ve neredeyse su altında kalacaklar. Bu görev bizim ihtiyacımız olan. Ee, hayvanlar yüzmeyi biliyormuş ama e, yaralandıkları için yüzemezlermiş.
Pekala.
Herkes ara.
Sky.
Sky. Sky herhalde uyuyakaldı.
Sky burada. <clears throat> Pekala Ryder. Bu köpekçik uçmaya hazır.
Hazırdır.
Diğerleri nerede?
Diğerleri de geliyorlar.
Hadi araçlarınız hazır. Sizi bekliyor çocuklar. Paw Patrol.
Ben bineceğim. İstediği gibi tuşa bastım. İstediği gibi gitme tuşuna.
Hadi, hadi, hadi. Ben Chase, ben Zuma.
Dıt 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 o o o o B B B B D D D D D B B I D D D D D D U
Ben robot köpek. Ben Sky ve ben uçmaya hazırım. Başkan Goodway çoktan olay yerine gitmiş arkadaşlar. Bizi bekliyor.
Up up D D D D D D D D ot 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 ot.
Bu köpekçik uçmaya hazır.
Ben de istediği gibi.
Hayvanları yukarıdan görebiliyorum arkadaşlar.
Ama Marşur gelmedi. Anne Marşur nerede?
Marshall orada, ayağının orada. Hadi çocuklar, nerede kaldınız?
İstediği gibi tuşuna bas. Dıt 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 tut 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 tut. İstediği gibi gitme tuşuna bas.
Bu kimdi?
Bu Rocky'ydi.
Rocky, bence sen suları çöp arabanla çekebilirsin.
Dıt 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 dıt.
Ne dersin?
Em, o kadar yer yok ve bunu yapabilecek kişi tek <clears throat> Zuma.
Hadi Zuma o zaman.
Daha su gelmedi bile.
Su gelmedi mi?
Hipopotama yardım etmenize gerek yok çünkü onlar ha, deniz altında yüzebilirler.
Suda durabilirler, evet. Pekala, şimdi ne yapacağız Ryder?
Ama uzun süre değil. Oradan suları emmemiz için.
Ryder, ne yapacağız?
Tek gereken şey bu hayvanları e, suyu, suyun ulaşamayacağı bir yere götürmek.
Yeni bir hayvanat bahçesine mi yani?
Yeni, yeni hayvanat bahçesi yok. Buradaki hayvanat bahçesi tek hayvanat bahçesi. Madem bun, bunları Afrika'ya götürmemiz gerek.
O zaman ne yapacağız? Ne?
Afrika.
Ama biz sadece Paw Patrol ekibiyiz. Nasıl bunu, bu kadar hayvanı Afrika'ya götürelim?
Aa,
Başka bir yolu olmalı.
evet başka yol olmalı. Herkes bir hayvan seçsin ve gitsin em, Afrika'ya.
Tamam ama bizim sayımız yetmez Ryder. Bir daha düşün lütfen.
Tek tek taşısak
Yine yetişemeyiz. Git gel çok uzun sürer.
Benim başka bir fikrim var. Hepsini ormana götürelim. Ne dersin?
Ormana su uğraşabilir çünkü orman çok yakın buraya.
Ormana su ulaşsa bile yerler toprak suyu çeker. Bir şey olmaz.
O zaman da çok ağaç olur. Hayvanlar ürünlerini göremez.
Görür.
Göremez.
Yani o kadar çok su geldi diye bir sürü ağaç mı çıkar yerden?
Hı hı.
Ağaçları biz dikeriz ama. Onlar kendi kendine çıkmaz.
Gerçek çıkar. Ee, bunlar sihirli ağaçlar yapıyor.
Bence şu tabanı getir. Onlar orası orman olsun. Ormana götürelim hayvanları.
Tamam.
Şurada.
Herkes
Bak arkanda.
herkes ormana götürsün.
Tamam. Onlar bizim konuşmamızı anlamayacaklarına göre şöyle yapalım. Ben yukarıdan onları bu tarafa yönlendireyim.
Yönlendiremezsin. Bir tek tehlikeli.
At kaçmaya başladı bile.
Ya anne öyle değil.
Te- Tehlike sandı. Kaçıyor anneciğim.
Tehlikeli, evet, tehlikeli hayvanları bir tek bunu yaptırabilir.
Bence hepsini yaptırabiliriz. Ben de su kayağımı açayım.
Ya hep gerçekten hepsini yaptıramazsınız. Profesörlerim.
Ryder, denemekten bir zarar gelmez. Hem birlikten kuvvet doğar, öyle değil mi?
Evet ama gerçekten böyle yapamazsınız.
Bütün hepimiz bütün hepimiz o tarafa gidelim ve arabaları çalıştıralım.
Ya bir tek etçileri bunu yapabilirsiniz. Arabaları çalışsın.
Zaten bir, bir iki tanesi oradan gelirse onlar da o tarafa gider. Tamam mı? Hadi bakalım.
Bütün ya anne üç
Koşuyorlar. Koşun.
bat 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 bat.
Bakın at.
Robot köpek korkmuş robot.
At doğru yeri buldu. Doğru yolu buldu at. Hadi diğerlerini de.
Bat bat. Ben de aslan götürüyorum.
Bakın.
Bat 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 bat. Bat. Az kalmıştı bat. Aa. Em, az kalmıştım ormana.
Hipopotam bile geldi. Ne oldu robot köpek?
Aa. Robot köpek
Hı.
bozuldu.
Bozuldu mu? Bir şey olmaz çocuklar. Ben Başkan Goodway robot köpeğinizi yaptırırım. Yeter ki hayvanları kurtaralım.
Tıt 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 tıt. Çok.
Çok az hayvan kaldı arkadaşlar. Biraz daha araçlarımızı şöyle hareket ettirirsek.
Gerek yok. Tut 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 tut.
Hey, robot köpekçik tamir bile oldu. Yeni hayvanları bile getirdi.
Aslan dikkat et. Robot köpek. Pu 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 pu.
Bakın hemen hemen her hayvan geldi.
Pu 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 pu.
Olamaz. Bir tane fil ve kaplanı unuttuk.
O kaplan değil, çita.
Çitayı unuttuk.
Tu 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 tu.
Ryder. Ryder, ben Zuma. Orada bir tane kaplan, o pardon çita ve e, fil unutuldu.
Tu tu.
Ne yapacağız şimdi?
Ne? Onları da sanırım Lucky ile ben götürmemiz gerek.
Pekala.
Robot köpek hepsini atla.
Sizi bekliyoruz.
Ro robot köpek. Ro.
Bravo Paw Patrol ekibi.
Tren gürsesi herkesin.
Yine günü kurtardı. Teşekkürler çocuklar. Başkan Goodway olarak hepinize bugünü tatil ilan ediyorum.
Anne şimdi de